Ana oğullarım ne yapıyorsunuz burada?
Ya ne yapabiliriz baba, oyun oynuyoruz işte, görmüyor musun?
Ya oğlum onu görüyorum. Bunlar kim onları bilmiyorum.
Tanıştırayım baba. Bu görmüş olduğun kişi bebek mavi Godzilla. Bu görmüş olduğun kişi de bebek kırmızı Godzilla.
He vallahi bebek, aynen öyle. Bunlar bizim arkadaş baba. Biz bunlarla oyun oynuyoruz.
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Godzilla'larla oyun mu oynanır? Adamlar sinirlense sizi yakıp kül eder. Ula oğlum bir işinize doğru gitsin.
Ya baba bir dur bir dur be. Bir şey olmaz, biz beş gündür beraber oynuyoruz.
Ney? Beş gündür beraber mi oynuyorsunuz? Ana oğlum dikkatli olun.
Baba sen ne demeye çalışıyorsun ya? Hadi bakayım desene şunu. Bebek Tepegözler bir sıkıntı mı var?
Vallahi biz de anlamadık mavi bebek Godzilla. Baba ne oldu, sen niye böyle bir anda yükseldin?
Oğlum uzun zaman önce daha sizler yokken biz Godzilla ile arkadaştık. Ama sonrasında ben bir şey yaptım ve sonrasında beni dondurdu. Daha sonrasında da yaktı. Sonra yine dondurdu. Sonra yine yaktı. Bir daha dondurdu.
Anladık baba anladık, dondurdu yaktı dondurdu yaktı. Ee sonuç göster bize, sonuç nerede sonuç?
Dur oğlum dur. İşte dondurdu yaktı, dondurdu yaktı. Oğlum sonrasında ben böyle kaldım.
Ulan abi ne diyor bu mutant Tepegöz la? Ne bileyim kardeşim, bir şeyler saçmalıyor işte.
Ulan mutant Tepegöz.
Ne var kırmızı bebek, ne var?
Babam hakkında yalan söylemeye utanmıyor musun?
Kardeşim sen kafayı mı yedin? Bunların hiçbirisi yalan değil.
Ne yani, siz şimdi babamla çocukken arkadaş mıydınız?
Vallahi aynen öyleydik.
Duydun mu Mavi? Bu sümüklü garip yaratık bizim babamızla arkadaşmış. <laughs>
He vallahi duydum kardeşim. Vallahi kardeşim bunlar kafayı sıyırmış iyice. Şşt birader. Oğlum sen önce bir suratını düzelt. Daha sonra babama yalanlar atarsın. Hey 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 Godzilla siz ne diyorsunuz benim babama?
Ula Godzilla'lar siz ne diyorsunuz oğlum? Yalan mı söylüyoruz la? Babanızın suratına bakın. <laughs> Tır çarpmış gibi.
Benimle düzgün konuşun. Bakın vallahi sizi döverim.
Ehe kesin döversin. Sen yiyorsa beni bir döv de gör bak bakalım ne oluyor.
Bakın biraderim, eğer bu çocuğa bir zarar gelsin babam sizi var ya yerle bir eder ha. Huyum ne oluyor?
Biraderler biraz fazla ileri gittiniz ha.
Bakın beni çok sinirlendiriyorsunuz.
Ee sinirlen ne olacak?
Sen yaklaş bakayım bana biraz.
Ya yaklaşmıyor mu ucube, bir de ayağına mı geleceğim?
Ucube mi? Sen ne diyorsun?
Sana ucube diyorum. Ucube Tepegöz, ucube Tepegöz.
Helal birader lan, çok güzel slogan buldun. Ucube Tepegöz, ucube Tepegöz. Abi bunlar babama ne diyor?
Vallahi bilmiyorum bebek. Ama biz bunlara bir şey yapamayız. Gücümüz yetmez.
Ama bir yerde babamı aşağı yiyor ya.
Ula baba, böyle hakaret dinleyeceğine yapsana bir şey. Vursana şunlara bir tane. Onunla bize vuracak yürek yok şiveli Tepegöz.
Ulan beni çıldırttınız iyice. Gelin ulan buraya gelin. Gel buraya kırmızı Godzilla bebek.
Ana birader bu ayağıma kadar geldi. Ben korkmaya başladım.
Tepegöz geri bas lan, geri bas.
Sen şimdi bana ucube demek ne demek görürsün.
Ana birader yardım et.
Oğlum geri bas lan, geri bas.
Sizler göreceksiniz. Ben ucube değilim. Şöyle hı, olsun o.
Kardeşim! Kardeşim nereye gittin? Ee, göremiyorum seni. Ee, e, birader, birader. Kardeşim cevap ver. Ee, mavi koşuyor. Sanırım kardeşin artık cevap veremez. <laughs> Ne diyorsun sen, ne diyorsun? Ee, donduracağım seni.
Dinle evlat. Kardeşinle aynı kaderi paylaşmak istemiyorsan git buradan. Yoksa sana da bir tekme atarım, uçar gidersin.
Sizi babama söyleyeceğim. Görürsünüz siz, görürsünüz, hepinizi öldürecek. Görürsünüz siz, görürsünüz. Ben sizi hepinizi babama söyleyeceğim. Baba! Baba kardeşim uçtu. Neredesin baba?
Of ya, karnım da çok acıktı. Ne yesem acaba, ne yesem? Bugün menümüzde neler varmış? Şöyle düşüneyim, tabii ki de istediğim her şey. Acaba geyik mi yesem, inek mi yesem, kaktüsün kuzuları mı yesem? Ne yesem bilemedim.
Baba, baba, baba yardım et, yardım et.
Ne var be oğlum yine, ne yiyeceğimi düşünüyordum, çabuk anlat.
Baba yiyeceklerini bir kenara bırak.
Niye oğlum, ne oldu?
Baba, bu mutant tepegöz var ya.
E oğlum?
İşte baba bu mutant tepegöz. Kardeşim kırmızıya tekme attı.
Eee ne oldu, kırmızı nerede?
Baba, kırmızı uçtu gitti.
Ula acaba o sinek vızıltısı o muydu ya? Ulan mutant tepegöz, ulan mutant tepegöz. Beni şimdi çok sinirlendirdin. Kimi yiyeceğimi buldum.
Baba ben de kolundan bir parça yiyebilir miyim?
Olmaz oğlum, bu onunla benim aramda. Sen git kardeşini bul.
İyi de nereden bulacağım?
Bir şekilde bul, ne bileyim ben. Ben intikamımızı alacağım. Gel buraya mutant tepegöz.
Ula acaba vurmasa mıydım ya?
Baba ben sana hep ne diyorum? Pişman olacağın şeyler yapma. Niye vurdun şimdi o çocuğa?
Ama ne yapayım, benimle dalga geçti. Bana ucube dedi.
Baba biz de sana ucube dedi diye sen ucube mi olacaksın?
Sus bebek sus! Boşuna nefesini yorma kardeşim. Bu adam ne anlasın?
Ama abi öyle deme. O bizim babamız.
Ula babamız babamız nereye kadar? Ula adam koskoca Godzilla'nın çocuğuna tekme attı ya. Vah vah, çocuk nerelere gitti acaba? Vallahi vurdu bir tane gitti. Ula baba ula baba. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi Godzilla gelmez mi buraya? Maviyi de saldık zaten.
Oğlum tamam, yüzüme vurma bunları. Ulan ne yapacağım, saklansam mı acaba?
Öyle saklanmak olmaz baba. Saklanmanın bir adabı vardır ha. Sen erkek değil misin yoksa?
Ben, ben erkeğim, erkeğim değil mi?
Evet baba erkeksin.
Ula baba sen tek başına yenersin Godzilla'yı. O yüzden korkma. Ula koskoca mutant olmuşsun hala korkuyorsun.
Evet evet ben Godzilla'yı yenebilirim, korkmam. Evet bunu yapabilirim, yapabilirim. Ben en güçlüyüm, ben Tepegöz'üm. Ama mutant hali olsun, ben mutant Tepegöz'üm ama en güçlü olan.
Ulan birader bu ucube kendi kendine ne konuşuyor ya?
Bilmem ne konuşuyor.
E birader ben de sana sordum ne konuşuyor?
Ne bileyim.
Ulan sen de ne beyinsizsin ya.
Oğlum hadi geçsene, ne yüzüme bakıp duruyorsun?
Öf iyi de baba gidiyorum gidiyorum yani tüm aksiyonları sen yaşıyorsun, ben en sıkıcı işi yapıyorum. Of ya nerede Kırmızı sen de çık dışarıya kardeşim. Kırmızı neredesin?
Of ya, dört çocuk babası olmak da çok can sıkıyor ya. Ula ben bu Tepegöz'le çocukluk arkadaşıydım. Ne ara bu hallere düştük. Of ya of ya. Şimdi nasıl döveceğim ben bunu? Ula adama yazık, bir de mutant olmuş ya. Ula adama ucube denir mi be? Hak etmişsin kırmızı. Allah oğlum diye demiyorum ama çok salak ya. Neyse bakalım, bir şekilde halledeceğiz. Hadi ya yürü Godzilla gidelim.
Dışarıda ne yapıyorlar?
Ne bileyim birader, ne yapıyorlar?
Oğlum ben de sana sordum ya.
E ben de sana sordum.
Of benim bu kardeşler niye böyle ya?
Ulan oğlum mutant, ben nasıl döveceğim şimdi seni ya? Of ya of ya. Seni de çok severdim, nasıl döveceğim şimdi seni ya? Oğlum keşke yapmasaydım böyle bir şey ya. Mutant Tepegöz.
<laughs> Geldi geldi geldi, eyvah saklayın beni.
Ula baba ne konuştuk az önce? Yok yok bebek, bunlar adam falan olmaz ha. Ben sana söylüyorum, bu şimdi dayak yiyecek.
Ee, abi babamı kaçırayım istersen.
Yok birader yok, bu böyle olmaz. Ne yapsak ya, kaktüsü falan mı çağırsak?
Oya bir abi oya bir.
Dur bebek ya, ben bir kaktüsü arayayım.
Çocuklar ben ne yapacağım?
Baba sen de koşuya karşına geç, oyalamaya çalış, biz kaktüsü çağırıyoruz.
Ee, tamam ama beni yer mi?
Baba bir şekilde hayır ya, işte senin ben böyle oyunu hiç sevmiyorum.
La oğlum gelsene karşıma. Bak vallahi tüm köyünü yok ederim ha.
Of tamam geliyorum geliyorum geldim.
Birader sen benim kırmızı çocuğa ne yaptın?
Ee, kardeşim gerçeği mi söyleyeyim yalan mı?
Oğlum niye yalan söyleyeceksin, gerçeği söylesene.
Ee, birader.
Oğlum anlat bak, sinirleniyorum ha.
Tamam tamam sinirlenme. Ya şimdi bu çocukları ben istemedim burada. Benim çocuklara küfür ediyorlardı, örnek olmuyorlardı.
Haydi babam neler söylüyor?
Anlamadım bebek, yalan söylüyor oğlum.
Ben de gitmelerini istedim ondan sonra. Sonra döndü bana uçurma dedi. E ben de dayanamadım, bir tane tekme attım, uçtu kardeşim.
Birader ne yaptım dedin, ne yaptım dedin?
Ee, tekme attım.
Nasıl tekme attın?
İşte böyle attım birader.
Oğlum sen salak mısın? Niye bana yalan söylemiyorsun?
Ee, birader ne yapayım, korkmuyorum senden.
Benden korkmuyor musun? Bak birader işte buna sinirlendim. Sen gel bakayım buraya.
Of ya, en sıkıcı görev de bana verildi kardeşim. Kırmızı Godzilla neredesin kardeşim? Ana dur bir dakika. Kardeşim orada gibi. Ha, kardeşim kardeşim kardeşim.
Kurtar beni birader, kurtar beni, saplandım buraya.
Geldim birader geldim. Ana oğlum sen nasıl böyle oldun? Ya ne bileyim birader, böyle kaldım işte. Canım da çok acıyor zaten, kurtar beni. Oğlum kafayı yedi, nasıl kurtaracağım seni?
Ya birader çek işte beni be.
E oğlum canım acıyor diyor.
E birader acıyor da ondan. Biz Godzilla'lar çok güçlüyüz, hadi çek kardeşim.
İyi bakayım birader, çekiyorum.
Oh be birader, dünya varmış, teşekkür ederim.
Kardeşim önemli değil de. Hadi hadi babamız mutant Tepegöz'ü dövecek.
Ne, mutant Tepegöz'ümü dövecek? Ana hadi gidelim gidelim.
Evet birader, bu an asla kaçırılmaz.
Hadi kardeşim gidelim gidelim.
Ah, vurma birader, acıyor. Vurma vurma vurma.
Ula düştüğümüz şu hale bak be. Ula babamızın poposuna şaplak atıyor Godzilla.
Abi ben çok utanıyorum.
Utanma bebek utanma, bak da böyle bir baba olma.
Abi çok kötü giyiniyor.
Demek sen ha benim çocuklarıma ha tekme atarsın ha, al sana, al sana, al sana.
Dur vurma birader. Ah, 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 acı acı.
Al sana, al sana, al sana. Bundan sonra çocuklarıma asla zarar vermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Evet ah, ah, evet ah, anlaşıldı anlaşıldı.
Al bakayım, al bakayım. Biraz da böyle, biraz da böyle. Bak kardeşim, seni severim ama çocuklarıma zarar gelsin istemem.
Ah, ah, anladım birader. Ah, anladım anladım.
Al bakayım, al bakayım. Al sana, al sana.
Birader ah, acıyor. Bir vurma be vurma.
Abi ben gidiyorum.
Git bebek git, ben de bu durumu düzeltmeye çalışacağım ha. Ula bu kaktüsler de kaldı ya.